bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz sezonunun yirmi yedinci haftasındayız. En yakın rakibi Beşiktaş'ın üç puan önünde liderlik koltuğunda oturan Galatasaray son sıradaki Karabükspor'u ağırlıyor. on Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz günü Ali Sami Yen stadında oynanan karşılaşmanın hakemi İsmet Arzuman.
Bahar erken gelmişti İstanbul'a. Havanın da güzel olmasından yararlananlar akın akın Ali Sami Yen'e koşuyorlardı. Galatasaraylı taraftarlar sanki falcı gibiydi.
Maç için.
Skor olarak iki sıfır.
Beşiktaş'a laf atmadan da geçemiyorlardı.
Beşiktaş'ta altı senedir altı tane Dünya Kupası seyrettim. Bu kadar şanslı takım görmedim. Herhalde biz bitireceğiz işi yani.
Peki şampiyonluk için?
Biz olacağız.
Kesin.
Biz olacağız.
Hiç şüphe yok.
Önce Karabükspor, sonra Galatasaray geldi stada.
Bundan sonra her maç bir final. Ee, bu havayla çıkıyoruz. Her maçı almamız lazım ki mutlu sona ulaşalım.
Ali Sami Yen stadında büyük bir coşku vardı. Galatasaraylılar çoluk çocuk maça koşmuştu.
Biz hiç puan kaybetmeden bu sene de şampiyon olarak bitireceğiz tabii ki de Fatih Terim'le.
Sonra iki takım gözüktü sahada.
Bir sürpriz yaparsak bizim için iyi bir prestij olacak. İyi mücadele edeceğiz. İnşallah iyi bir sonuçla ayrılırız buradan.
Taffarel'in ailesiyle birlikte Suat'ın ve Ergün'ün eşi de tribündeki yerlerini almıştı. Ama tribündeki en ilginç konuk kuşkusuz yıllar önce Galatasaray'ı çalıştıran, bugün şampiyonluktaki en büyük rakibi Beşiktaş'ın hocası Feldkamp'tı.
Kolay gibi gözüken zor bir maç. E, çünkü düşünüyorum ki Karabükspor kapalı bir savunma yapacak ve Galatasaray'ı gol atması zorlaşacak.
Lig lideri lig sonuncuna karşı oynuyor ama biz gene en ciddi şekilde hazırlandık maça. Beşiktaş aynı puana geldi. Gene üç puan açmak için galip gelmemiz lazım. Bunu da yapacağız.
Bizim matematiksel olarak ligde kalmamız zor. Ama iyi top oynayıp burada netice almak istiyoruz.
yedi tane hafta sayacağız. Kaybetmemeye bakacağız. Kazanmak için ne lazımsa yapacağız ki kazanmak için lazım olan şey de en az rakip kadar mücadele etmek, koşmaktır. Her maça konsantre olacağız. Küçüğü, büyüğü, en arkadaki, en öndeki demeden.
İsmet Arzuman ilk düdük ve mücadele başlıyor. İlkan bıraktı topu, Hacı aldı. Okan oyunu durduruyor İsmet Arzuman. Hacı yerde. Hacı kafa vuruşu Zafer. Ümit. Hacı kaçtı. İlkan geride kaldı. Hacı. Hacı kale çizgisine indi. Yerden orta. Hakan Şükür bıraktı. Kale sahası içinde karambol Sedat. Okan'a pas. Okan ceza sahasında ofsayt yok. Okan yerden bıraktı. Bir vuruş ve top ağlarda gol. Arif atıyor, Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. İşte izliyoruz. Yardımcı hakem Ercan İnegöllüler oynayın işareti yaptı İsmet Arzuman'a. Okan, Okan kale sahası yan çizgisine yakın bir yer ortaladı. Arif dokundu, bir sıfır. Okan bıraktı. Arif son noktayı koydu. İşte on dokuzuncu dakika. Arif'in golü, Galatasaray bir, Karabükspor sıfır. Enver. Serkan. Sert bir vuruş Niyazi'den.
Hacı. Savunma karşıladı Karabükspor'da. Tekrar Hacı. Bu kez sağ ayağını aldı. Ortası ceza sahasının dışına doğru. Ümit. Arif. Sedat. Hakan. Suat. Hakan Şükür sol çaprazda. Hakan ortaya çevirdi. Okan hareketli kalecide kaldı mı? Okan ve evet gol. iki sıfır. Galatasaray rahatlıyor. Karabüksporlular maçın hakeminin çevresinde kaleciye faul yapıldığını düşünüyor Karabükspor futbolcular. Okan'ın golü. Okan'ın bu sezon attığı yedinci gol bu. İşte izliyoruz. Hakan Şükür, kale sahası ön çizgisi. Kaleci Zafer. Okan ve ikinci gol. İşte Okan'ın golü. iki sıfır. Enver'den sağ kanada Niyazi. Niyazi ilk pozisyonda sıyrıldı. Niyazi ortasını yaptı ceza sahasına kafa ama offside bayrağı havada Serkan için. İşte Karabüksporluların itiraz ettiği gol. Hakan Şükür çevirdi Tahir'e rağmen Zafer. Okan çok rahat ikinci golü böyle bıraktı Karabükspor ağlarına. Hakan'a doğru Tayfun karşıladı. Suat. Ergün ve dışarı gidiyor top. Oyuna girer girmez pozisyon buldu Ergün. Ergün tekrar aldı topu. Ergün. Ergün yaptı ortasını. Kafa out. Hakan yükseldi. Kafa kalecide kalıyor. Bir orta daha Hakan Şükür'e doğru. Hakan kafa Zafer. Arif. Arif ceza sahasında. Zafer için kolay top. Sedat. İlkan için kalkıyor offside bayrağı. Hakan Şükür'e doğru. Hakan. Hakan out. Başkan Faruk Süren görüntüye geliyor. Niyazi. Ergün kaptı. Hakan Ünsal. Hakan ortaya doğru çevirdi. Tayfun. Suat.
Hayati ve kaleci Zafer. Ergün, Ergün vurabilir. Ergün, Ergün sert vurdu kaleci Zafer. Ergün. Arif'e doğru kafa dışarı gitti. Evet, Galatasaray Bayan Basketbol takımında görüyorsunuz tişörtün üzerinde Hacı'nın resmi basılı. Burak, Okan, Hakan Şükür'ü koşuyorlar. Kaleye çıktı. Hakan kaleye doğru ve dışarı gitti top. Halilovic. Erdoğan'a doğru. Erdoğan kafa vuruşu dışarı gitti. Emre, Emre, Mehmet. Korner. Halilovic. Halilovic. Ceza sahası dışına sert vuruş Taffarel. Vuruş yapan futbolcu Hayati. Ve İsmet Arzuman maçı bitiriyor. Maçın skoru Galatasaray iki, Karabükspor sıfır.
Galatasaray üç puan. Çok güzel, çok güzel. No, no, çok güzel.
Demin sekiz maç kaldı demiş. Şimdi yedi maç kaldı. Ama ondan önemlisi tabii çarşamba günü bir kupa maçımız var. Ama buradan bütün seyirciye teşekkür ediyorum. Ee, her zaman bizi desteklediği gibi bugün de tribünleri doldurdu. Çarşamba günü de hepsini maça bekliyoruz.
Zor bir maçı kazandık. Bundan sonra yolumuza devam ediyoruz.
Önümüzdeki hafta aynı zorluğu tahmin ediyorum Dardanel'de yaşayacağız. Ancak çok gol kaçırdık. Biz bugün daha farklı bir maç olabilirdi.
İkinci golde sanırım elinde tutmuş muydun topu?
Topu tam bloke ettiğim zaman çekerken Okan ayağının ucuyla parmakla elimin ters tarafına dokundu. Top elimden kaçırdı. Hakemin takdiri, başka bir şey diyemeyeceğiz.
Durumumuz da bizim belli. Galatasaray'da liderliği oynuyor, güçlü takım. Puan almaya gelmiştik, olmadı. iki sıfır mağlup olduk. Galatasaray takımına başarılar diliyorum.
Bugüne kadar röportaj yapmaktan kaçınan Galatasaray Başkanı Faruk Süren, Ali Sami Yen'in çıkışında kameralara yakalanıyordu.
Evet, çok çok buna bu hakkında bu sefer kurtulamadık. İyi akşamlar beyler, nasılsınız?
Şampiyonluk yarışını ise şöyle yorumluyordu Faruk Süren.
Düğüm ne zaman çözülür belli değil tabii. Böyle giderse daha yirmi bir puan var ortada alınacak. Daha, daha çok şey de değişebilir. Onun için ciddiyeti elden bırakmamak lazım. Havaya girmemek lazım. Tabii e, Galatasaray Beşiktaş maçı çok önemli. Orada bir Galatasaray galibiyeti e, düğümü bir hayli çözer.
İyi geceler. Canan'ı alıp gidiyorum.
Fatih gelsin buraya.
Fatih'i buraya görmeye geldim ve Fatih'i çok seviyorum. Buradan bütün herkese duyuruyorum, bilmiyorum. Çok güzel bir sevgi herhalde.
İkinci de devre daha iyi oynadık. Bir iki üç pozisyon yakaladık ama maalesef olmadı. İleri bakacağız.
Galatasaray'ın bundan önceki maçları Beşiktaş'a karşı nasıl geçtiyse şimdi de öyle geçecek. Kalli'nin Beşiktaş'a verdiği havanın ve gazın dışında pek fazla bir şey beklemiyorum. Galatasaray bu maçları çok güzel atlattı bu sene. Çifte kupaya doğru emin adımlarla gidiyor. Bu maç ölçü alınmaması lazımdır. Çünkü gereksiz bir maçtı Karabük için dahi.
Fatih Terim ise basın toplantısında maçı özetliyordu.
Ee, ilk yarım saatte iki gol bulduk. Son bir saatte de ondan sonrakinde bir hayli gol kaçırmaya muvaffak olduk. Kupa maçını da düşünecek olursak sonuç ve oyunu normal karşılıyorum.
Galatasaray'ın hocası maçı tribünden izleyen Tugay'ı kadroya almayışını ise şöyle açıklıyordu.
Tugay milli takımdan sakat gelmedi mi? Efendim? Sakat, Samsun'da oynamadı. Tedavisi yok çocuğun. Ondan sonra da antrenman eksiği. E, onun için de tamamlamaya çalışıyoruz. Yani e, oynatmayı düşünmediğiniz bir oyuncunun kulübede ne işi var?